Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandan beri video atmadım arkadaşlar çünkü çok yoğunum, çalışıyorum. Ama artık düzenli olarak video koymaya başlayacağım. Artık kış geldi ve yapmış olduğum tuzakları deneme zamanı geldi. Şimdi öncelikle arkadaşlar tuzak kurmadan önce bilmemiz gereken bir husus var. Şimdi ben çok güzel yorum geliyor bana. Abi ben kuruyorum olmuyor. Abi ben aynısını yaptım olmadı. Hani ben kuş yakalayamıyorum. Senin yaptığın tuzağı yaptım bir işe yaramadı. Arkadaşlar şimdi tuzak kurmadan önce yapılması gereken bazı hususlar var. Bunlar sırasıyla size açıklayacağım. Bunlar çok önemli püf noktalar. Arkadaşlar bir tuzağı rastgele bir yere kuramazsınız. Eğer o tuzağı rastgele bir yere kurarsanız oraya kuş gelmez. Öncelikle arkadaşlar yapmamız gereken yakalamak istediğimiz hayvanın nerede yayıldığı. Kuşlar illaki bir yere konar, hep orada yayılır arkadaşlar. Yani mesela bir kuşa bakın, takip edin. Her zaman gider aynı yerde yayılır. O kuşun yayıldığı yeri bulmamız lazım. O bulduğumuz yere de o tuzağı kurmamız lazım. Tuzağı kurarken arkadaşlar öncelikle tuzağı böyle çok parlak malzemelerden yapmamamız lazım. Çünkü kuş ürkebilir. Bu hayvanlar çok zeki hayvanlar. Ya gel ya, ben buraya daha önce geldim, böyle bir şey yoktu. Hani tuzağı kamufle etmemiz lazım. Yani dikkat çekmeyecek malzemelerden, toprak rengi malzemelerden, yaprak rengi malzemelerden. Yani ne kadar doğal malzeme kullanırsak yani kuş yakalama oranımız o kadar yüksek olur. Şimdi ben bunu sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim detaylı olarak. Ve bir tane tuzağım var, sürekli yine yorumlar geliyor. Diyorsunuz ki abi bu tuzağı nasıl yapıyorsun, biz yapıyoruz olmuyor. Detaylı şekilde bu tuzağı da anlatacağım. Benim en etkili tuzaklarımdan birisi ve kış için tuzak hazırlıkları yapacağım arkadaşlar. Birçok tuzak kuracağım burada evin çevresine. Yani kar yağdığı zaman yapması bayağı bir zor oluyor. Hani o soğukta o karı açması falan bayağı bir sıkıntılı oluyor. Yani kar yağmadan önce bir tuzak hazırlığı yapacağım. Onları da sizlerle paylaşacağım. İsterseniz hemen şimdi bir keşif yapalım. Yani benim mesela şimdi burada bulduğum bu kara tavukların yayıldığı bir yer var. Oraya bir tuzak kuracağım. Eğer bir şey yakalarsam sizlerle paylaşacağım. Ve çevreye birkaç tane tuzak kuracağım. Böyle bir video içeriği olacak. Yani kış hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. İstersen hemen geçelim yapmaya. Evet arkadaşlar, burası bizim evin arkası. Burada orman gibi bir yerimiz var. Buraya birçok kuş geliyor arkadaşlar.
Şöyle ben gözlem yaptığım kadarıyla burada bayağı bir kara tavuk. Bizim yöremizde cozlak dediğimiz kuşlar bayağı bir var şu anda. Kışın olduğu zaman bu kuşlar buraya geliyor arkadaşlar. Mesela bakın arkadaşlar, şurada şeyi görüyor musunuz? Şimdi takip ediyoruz. Bakın burada bir yayılma yeri var. Bakın bunlar hep eşelenmiş, kaldırılmış. Görüyor musunuz? Ya bunları gözlememiz lazım. Buraya da kurabiliriz de. Ben buradan kuş kalktığını görmedim. Şu ilerlerde gördüm. Bakın bakın. Sesi duydunuz mu? Bak hemen orada. Oradan kalkıyor arkadaşlar. Sürekli oralarda yayılıyorlar. Bakın bakın şurada. Bakın bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Orada bir tane bakal var. Kara tavuk var. Bak, şu anda bizi gözlüyor orada. Bakın bu civarlarda bayağı bir popülasyon var. Ama buraya bir yere ne yapacağız? Tuzak kuracağız. Yani kuşun kalktığı yere arkadaşlar. Zaten orada bir hayvanın izlerini göreceksinizdir. Arkadaşlar bakın tam şurası. Tam buraya tuzağımı kuracağım arkadaşlar. Bakın burada şöyle açıklık bir yer var. Bakın burada zaten bayağı bir izler var. Tam şuraya. Buradan kalktıklarını gördüm arkadaşlar. Tam buraya tuzağımı kurmak istiyorum. Şimdi bu tuzağın da size detaylı yapılışını anlatacağım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar bakın. Şöyle ayağımla tuzağın olduğu yeri düzeltiyorum. Çünkü tuzağın altında kapandığı zaman boşluk olmamasını istiyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde düzelttim. Ayağımla basıyorum. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok çok geliyor. Bu şey cozlak sesi arkadaşlar. Bunu düzelttim. Şimdi benim bu çok sevdiğim, kurması çok basit olan tuzağım var. Bunu sizlerle beraber şurada dal parçalarından hemen 5 dakika yapacağım. Sizlere göstereceğim.
Kapan olarak arkadaşlar yine şöyle bir sepet kullanacağım. Bu sepeti kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bize gereken parçalar ince uzun dallar. Bunlarla beraber tuzağımızın yapımına başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tuzağı yapmaya başlıyorum. Şimdi şöyle bir dal parçam var arkadaşlar. Bunu ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle ortadan ikiye bölelim. Ortadan ikiye böldükten sonra arkadaşlar şu dalın tam orta kısmından bir çentik açıyorum. Bu tuzağı çok soran arkadaşlar var. Yaptım ama hani anlayamamış olan arkadaşlar var. Bir daha gösteriyorum. Buraya böyle çentiği açıyorum. Şöyle bir çentik açtım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar diğer dal parçamızın ucunu düzleştiriyorum. Bu kısım yerde olacak arkadaşlar. Bu böyle bunun üstünde duracak. Böyle yani şey yaptığı zaman durması lazım. Şöyle göstereyim size. O çentik öyle bir olması lazım ki bunun üstünde böyle bıraktığınız zaman durması lazım. Anlatabiliyor muyum? Sonra arkadaşlar şu kısmı düzleştireceğiz. Hemen bunu şöyle düzleştiriyorum. Bu kısmı da düzleştirdim arkadaşlar güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar tuzağı kurarken diğer parçalarımız şöyle, diğer parçalarımız iki tane uzun çubuk. Şöyle iki tane uzun çubuğumuz olacak. Şimdi arkadaşlar tuzağı kurarken şöyle Kameranın açısını güzelce ayarlayayım. Arkadaşlar bunu böyle koyduk. Hani bu çentikli parçamız. Bunu böyle buraya koyduk. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu parçamız. Yaptık ya arkadaşlar. Ortasına çentik açtık. Ucunu da birleştirdik. Bunu böyle buraya koyduk. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yani bunu anlamayan arkadaşlar var. Şimdi arkadaşlar, bu çubuğumuz çentik açtığımız çubuğumuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada yere sabitlediğimiz çubuğumuz. Bu böyle ilk önce bu çubuğu yere sabitliyoruz. Sonra bunu bunun üstüne koyuyoruz böyle. Arkadaşlar. Sonra bu kısım böyle öne doğru kayacak. Anladınız mı? Şimdi bakın bunu böyle buraya koydum. Bakın bu çentikli çubuğumuz. Tuzağımızın tam ortasına yerleştirdim. Bunu da aldım böyle buraya koydum. Şöyle yaptığım zaman arkadaşlar bakın. Şu kısım, bak bu kısım, şu kısım öne doğru gidiyor, görüyor musunuz? Sonra burada iki tane çubuğumuz var. Bunları böyle buraya koyarak bu çubuğun ön tarafa gitmesini engelliyoruz. Şöyle kamerayı daha iyi bir açıya alayım. Bakın şimdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu kısım öne doğru gidiyor böyle koyduğumuz zaman. Şimdi bunu aldık. Böyle buraya koyduk. Şimdi bunun öne gitmesini engelliyorum. Anlatabiliyor muyum? Bunu da aldım böyle. Bunu böyle buraya dengeledim. Tuzağımız hazır arkadaşlar. Buraya sinek dahi donsa bu tuzak kapanır. Bu yapmış olduğum en etkili tuzağım. Ve arkadaşlar bakın ortama şöyle baktığınız zaman kuşun ürkeceği hiçbir şey yok. Bakın bu siyah bir renk. Bak dallar normal ağaç dalı. Hani abartılı bir renk yok. Hayvan buraya geldiği zaman aa ben nereye geldim diye şaşırmıyor. Anlatabiliyor muyum? Şu an tuzak kamufle bir şekilde yani. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi bunu kurdum. Bir şey yakalarsam sizlerle paylaşacağım. Bir dahaki videoda da bu evin çevresine kış için hazırlık yapıyorum. Bir 4-5 tane daha tuzak kuracağım. Kar yağdığı zaman ki daha kolay tuzakları kurabilirim. Çok güzel içerikler gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.